Evet abicim, kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi aracımızın şanzımanını ayırdık. Volantını değiştiriyoruz. Volantını sıkıyoruz. Karşılıklı ustacığım. Karşılıklı. Karşılıklı. Ha. İlaçlı cıvataları takıyoruz orijinal. Karşılıklı. Bu işlemde eski cıvata kullanmıyoruz arkadaşlar. Yeni ilaçlı cıvata kullanıyoruz. Gevşeme yapmasın diye. Karşı dikkat ediyorsanız karşılıklı sıkıyoruz. Herhangi bir takıntı olmasın diye. Bekir Usta yavaş yavaş karşılıklı sık. Tam sıkalım. Boşluklarını, boşluklarını alınca motorun gücünü arttıralım biraz. Evet arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz gibi manifoldun volantımızı, orijinal volantımızı monte ediyoruz. Evet. Bu araba üç bin sekiz debriyaj seti değişiyoruz. Volant, baskı, balata, bilya. Şimdi bilyamızı monte ettik buraya. Yine sıfır bilyamızı taktık. Hidrolik, elektronik. Şanzımanın iç kısmında. Şöyle dışarıdan baktığımız zaman buradan da montajı elektronik kısmı. Şimdi volantı monte ettik. Evet Bekir Usta, şimdi sıkalım, sıktık mı? Karşılıklı gücünü arttıralım, sıkalım hepsini tek tek. Altı sayalım. Sıkınca altı sayalım. Sık. bir, iki, üç, dört, beş, beş, altı. Bir de yediyi sıkalım arkadaşım. En son yediyi sıkalım. Tekrar birden başlar gibi. Tamam, okey. Tamam ustacığım, dur. Şimdi yeni baskıyı getirelim. Baskıyı da monte edelim. Bekle. Şimdi arkadaşlar orijinal baskısını da monte edeceğiz. Üstünden orijinal Sachs sıkıyor. Görmüş olduğunuz gibi biz de Sachs marka aldık. Herhangi bir problem, sekme atma olmasın diye aynen orijinal üzerinden ne çıkıyorsa onu alıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Sachs marka baskı balata. Tut şöyle yönünü çevirme, bu şekilde koyacağız. Bağlantımız bu şekilde olacak. Yeri karışmasın. Tut. Şimdi balatanın arasından al şeyi, kağıdı. Baskı balataya aynı şekil koyacağız. Çıkarmadan aynen şöyle monte et şimdi tam karşılıklı.
Telefonu ver istiyorsan.
Evet, baskı balata. Sen monte et bir. Ben sana göstereceğim montajını. Kaldır o şekilde. Evet, o şekilde getir. Şu tırnaklarını oturtalım. Evet, karşılat hepsini. Karşılat karşılat. Şuradan takacaksın. Şurayı getir buraya. Civata delikleri karşılıyor o şekilde. O heh, bu şekilde olmaz.
Evet.
Burası civata delikleri. Şurayı getireceksin. Bak şurayı. Şurayı şuraya tak. Tak öyle. Heh, tamam, karşısında tak. Hepsini aynı şekilde takıyorsun. Evet, hafif tıkla. Yavaş arka, alt tarafı da tıkla hafif. Alt taşını tuttur vidalarını. Vidalarını tuttur. İki tane karşılıklı boşluk alalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Tam karşısına, tam karşısına alma boşluğu. Tuttuğum yerden al. O tuttur buradan. Heh, bastır şöyle yeri yuvaya. Al boşluğunu biraz. Al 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 al. Tam pime otursun. Tamam, şimdi onun çaprazını at. Evet arkadaşlar, şimdi baskı balata montajı da yapılıyor. Birazdan şanzımanı monte edeceğiz. Evet, teşekkürler. Bitmiş bulunuyor işlemimiz.